Üçüncü olarak da e, tevil yoluyla ayet inkar ederler. Bu ne demek? Tevil yoluyla ayet inkar etmek. Tevil ne demekti?
Yorumlama.
Yorum yapmak. Adam ayet öyle bir yorum yapıyor ki artık ayet ayet olmaktan çıkıyor. Ne gibi? Şimdi elma değil mi? Elma deyince aşağı yukarı hepiniz bilirsiniz. Gözünüzü kapatıp ısırttırsak veya koklasanız bile elmanın kokusundan tanırsınız değil mi? Bak gözünüz kapalı olduğunda bile. Aşağı yukarı herkes elmayı bilir. Adam cümleye şöyle giriyor. Ben elma denilince armut anlıyorum diyor. Elma de, elmaya armut tanımı yapıyor. Yani ben elma denildiğinde armut anlıyorum deyip armut tarifi yapıyor. Şimdi şöyle düşünün. Bu adam böyle bir adamdan ziraat ilmi alır mıydınız? Elmaya armut tarifi yapıyor adam sürekli bak. Böyle bir adamdan ziraat ilmi alınır mı? Alırsan sen elma diye bir şey bilir misin? Öğrenebilir misin? Anladın mı ne demek istedim? Mesela nasih mensuh konusunda bunun misalini gösterivereyim. Nasih mensuhun var olduğunun ayet-i şeriften delillerinden birisi neydi? Allah Zülcelal ma nensah min ayetin ev nünsiha ne'ti bi ayetin minha ev misliha. Biz bir ayetin hükmünü giderirsek ya da onu unutturursak Allah Zülcelal ya ondan daha iyisini ya da onun benzerini getiririz buyuruyor değil mi? Ya ondan daha iyisini ya da onun benzerini getiririz. Şimdi bu adam yorum şu bak. Yorum şöyle geliyor. Efendim bu ayette geçen ayet kelimesini ayette geçen ayet kelimesini ben risalet manasında anlıyorum diyor. Lan ayet başka, risalet başka, elma başka, armut başka, kavun başka, karpuz başka. Elma, armut, kavun, karpuzdan anlatıyorum ki belki anlarsınız diye. Ayetten hadisten anladığınız yok, bari elma armuttan anlatalım. Anladınız ne demek istediğimi? Başka şeyler yapıyor. Niye? Çünkü kendi görüşünü sokabilmek için altyapı hazırlıyor. Mantıkları budur bunların. Allah Zülcelal bunun haberini verdi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri bunların haberini verdi. Ayette geçiyor mu bunlar? Geçiyor. E, yuharrifunel kelime an mevadihi. Onlar kelimelerin yerlerini bozarlar buyuruyor Allah Zülcelal. Kimler hakkında bu aslında? Yahudiler hakkında değil mi? Yuharrifune min ba'di ma akalu ve hem ya'lemun. Bile bile Tevrat, İncil'i tahrif etmişlerdi onlar değil mi? Anladıktan sonra. Bunlar da aynı böyledir. Ama bu ayet Yahudiler, Hristiyanlar için. Bizimle ne alakası var? Çok alakası var. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri ne buyuruyordu? İsrailoğullarında görülen her şey benim ümmetimde de, yani bizde de görülmedikçe kıyamet kopmaz. Aynen, tamamlayın diye durdum. Kıyamet kopmaz. Hatta ne kadar benzeyecekler? Bir ayakkabının bir teki diğer tekine ne kadar benzerse o kadar benzeyecek. Bak onlar ne yaptı? Tahrif etmişlerdi değil mi Tevrat, İncil'i? Tek farkı şudur, istisnai farkı. Bizimkiler Kur'an'ın lafzını bozamıyorlar. Ama manasını tahrif ediyorlar işte. Tevil yoluyla inkar ettiriyorlar. Mantıkları budur.